İnikas, insiba ve ittiba. O nur-u azamı nübüvvetle beraber en azım bir mertebeye çıkabilir. Nasıl ki bir sultan hizmetkarı onun tebaiyetiyle öyle bir mevkiye çıkar ki bir şah çıkamaz. Şu sırdandır ki en büyük veliler sahabe derecesine çıkamıyorlar. Hatta demin söylediğim bu Celaleddin Suyuti Hazretleri gibi uyanık iken çok defa sohbet-i nebiye mazhar olan veliler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı yakazatan görüşseler, şu alemde sohbetine müşerref olsalar yine sahabelere yetişemiyorlar. Bu işte Celaleddin Suyuti Hazretleri Peygamber 70 defa görüşmüş. 70 defa görüşmüş. Tabii vefatından sonra görüşü abdest alıyor, boy abdest alıyor. Herhangi bir hadisi Cami-i Sair'i yazmadan evvel diyor ki ya Resulallah, bu hadis-i şerif sizden sadır olmuş mudur? Soruyor. Evet diyorsa alıyor, hayır diyorsa almıyor. Şimdi 70 defa görüştüğü halde ama neden? Peygamberimizin vefatından sonra. O insiba, o inikas, o tabiat olmadığı için en küçük bir sahabe derecesine daha çıkamıyor. Evet. Celaleddin Suyuti gibi uyanık iken hatta sohbet nebi mazhar olan veliler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı yakazadan da uyanıkken dahi görüşseler şu halde sohbetine müşerref olsalar yine sahabeye yetişemiyorlar. Çünkü sahabelerin sohbeti, bak demin yazayım, Nübüvvet-i Ahmediye'nin nuru ile, Peygamberimizin nübüvvet nuru ile sohbet ediyorlar. Yani nebi olarak ondan sohbet ediyorlar. Evliyalar ise vefat nebediğinden sonra Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeleri Velayet-i Ahmediye nuru ile sohbet. Onlar, veliler neyle sohbet ediyorlar? Peygamberimizin velayet nuru ile sohbet ediyorlar. Demek ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam onların nazarlarını temessül ve tezahür etmesi velayet Ahmediye cihetiylendir. Nübüvvet itibariyle değil. Madem öyledir, nübüvvet derecesi velayet derecesinden ne kadar yüksekse, peygamberlik derecesi efendim velayet derecesi ne kadar yüksekse, o sohbette, o iki sohbet, sahabenin sohbetiyle velilerin sohbeti o derece <clears throat> tefavüt etmek, yani ayrı ayrı olmak iktiza eder. Sohbet nebeviye ne derece bir iksir olduğunu bununla anlaşılır ki bir bedevi adam kızını sağ olarak defnedecek bir kasabet-i vahşiyanede bulunduğu halde kızını diri diri görecek derecede bir kalp katılığında olduğu halde geliyor Peygamber Aleyhisselam'ın sohbetinde bir saat sohbetinde müşerref oluyor. Daha karıncaya ayağını basamayacak derecede bir şefkat-i rahimaniye kesbediyor.
Hem cahil, vahşi bir adam bir gün sahabet ve sohbet nebi mazhar olur. Sonra Çin'e, Hind'e, efendim İmen'e, memleketlere giderdi. O mütemeddin, medeni olan kavimlere ne olurdu? Muallim-i hakayık, rehber-i kemalat olurdu. Ya.